Arkadaşlar hepinize merhaba. Bu hafta kullandığım araç temizliğinde ve bakımında kullandığım temizlik malzemelerini, detay diye tabir edilen ürünleri anlatacağım. Bunlardan bazılarını şiddetle tavsiye ediyorum. Bazılarını çok aşırı derecede tavsiye etmiyorum. Alırken size bir rehber alması açısından anlatacağım. Elimdeki ürünleri anlatıyorum. Güncel şu an satışta olan malzemeleri bilmiyorum. Elimdeki ürünlerin denediklerimi garanti verebilirim. Hem de bu süreç içerisinde neden çok fazla aşırı derecede araçlarımla uğraşmadığım konusunda da bazı detaylar vereceğim. Hazırsanız başlayalım. Bir kere neden şu anda kendim uğraşmıyorum da hep yıkamaya vesaire veriyorum? Arkadaşlar ister inanın ister inanmayın. Ne zaman kendi aracımla uğraşsam emin olun bir hafta sonra arabanın başına bir şeyler geldi. iki bin on dokuz yılında sanırım dolu yedik bir kere. iki bin yirmide yine dolu yedik. iki bin yirmi birde köpeğe çarptım. Yani her, her birinde de böyle detaylı bir şekilde kendim e, vaksına kadar attığım zamanlardı. Yani çok bir gün, bir buçuk gün uğraştığım zaman böyle olaylar oldu. O yüzden şu anda kapalı bir alanda yapmadığım sürece, şu anda da öyle bir imkanım yok. Öyle bir mekanım olmadığı için bunu şu an, şu anlık yapmıyorum. O malzemeler o şekilde duruyor. Videoda göstermediğim aynı zamanda basınçlı yıkama makinesi var. Ee, şu, şu anda ufak tefek sıkıntılar var. Makinenin kendisinde sorun yok da tetik kısmı bahsettiğimiz orada bir problemi var. Ee, başka şeyimiz yok. Neydi onun adı? Ee, söyleyemedim.
A few moments later.
Süpürgemiz. Ben ev tipi süpürge kullanıyordum, eski süpürgelerimizi. Bunlar bozuldu. Ondan dolayı zaten ekipmanlarda da biraz gevşeme olduğu için şu anda kendim de araçla ilgili hiçbir işlem yapmıyorum.
Birinci ürünüm Citrus Pro e, Prewash Valet Pro'nun. Bu gayet güzel bir şekilde ön yıkama yapıyor. Aracın üzerindeki ağır kirleri de çıkarıyor. Seramiğe vesaire biraz zararı var. E, böyle bir üründü. E, wax vesaire tamamen çıkarabiliyor. Bunu çok aşırı güç, e, işte bu sinektir vesairedir. Onun, o zaman kullanıyordum. Foamda da kullanılabiliyor. Yani köpük yapma aparatıyla da kullanılabilen bir malzeme. Şurada Valet Pro'nun yine Advanced Neutral, e, Neutral Foam var. Snow Foam var. E, bu da çok başarılı bir üründü. Yani bu özellikle tam böyle hani istasyonlardaki kıvamda köpük oluşturmaya sağlayabiliyordu. Bunlar ön yıkama ikisi de. Bunu daha araç ağır kirli olduğu zaman kullanıyordum. Bunu ise sadece böyle orta kirlilikte, yani sert olmayan kirler var iken kullanıyordum. Ana yıkamamızda çift kova yöntemiyle hep Zymol'ün, bundan daha var mı bilmiyorum. Bunun kokusu çok güzeldi. Yani şu ikisinden, şu, bu ikisine deterjan, deterjana benziyordu. Bu ise tamamıyla şeydi, e, başarılıydı ya. Hani Hindistan cevizine benzer bir koku. Hindistan cevizi miydi? Bir dakika. <laughs> Kokusuna bir bakmam lazım. Uzun zaman oldu kullanmayalı da. Elma şekerine benzer bir kokusu var. <laughs> Yani böyle güzeldi yani, temizliği vesaire değildi. Bunu da çift kova yöntemiyle uyguluyorduk. Ee, bunu da daha sonra anlatırım. Aslında ben çok araştırıyordum bu tarz şeyleri. Ama son zamanlarda bu tarz işlere ilgim biraz azaldı. İç tarafta da Autofinesse'nin Spritz'i. Bu ürün yani benim ya ikinci ya da üçüncü bitirdiğim kutu. Hala da arada bir kullanırım. Ee, şöyle anlatayım. Bu ürünün özelliği iç taraftaki plastiklere mat bir finish veriyor. Ee, deride kullanılmıyor. Hızlı temizlik e, ürünü. Ya ben çok memnundum yani bunu bununla beraber işte bu torpidonun üstü, aracın içindeki siyah dilimlerin tamamını bununla temizliyordum. Derilerde de hafif hafif kullandığım oldu. İş yapıyor, yapmıyor değil ama deriler için en doğru ürün bu değil. Onu söyleyeyim. Ama bu favori ürünlerinden bir tanesi, bunun kokusu da Hindistan cevizi şeklindeydi. Ee, şimdi burada bunları bu şekilde gösterdim. Bu birinci çantamdı. Ee, diğer, diğer çantamı göstereceğim. Kiwami'nin Soft Pearl Wax'ı. Bu gerçekten çok güzel bir wax. Ee, araca inanılmaz derecede parlaklık veriyordu. Kış aylarına girerken bunu yapıyordum. Araba böyle kilometre öteden parlayarak geliyordu. Yani onu söyleyebilirim. Halı ve koltuk temizleme fırçası. Şimdi benim burada olmazsa olmaz dediğim bazı malzemeler var. Şu gyeon wetcoat.
Bu özellikle aracınızı sık yıkayan biriyseniz hayatınızı kurtaran bir ürün. Bunu uyguladığınız zaman e, araçta inanılmaz bir hidrofib, yani su kaydırıcı özelliği inanılmaz derecede artıyor ama camlara fazla uygulanmıyor. Camlarda düzgün bir etki bırakamıyor. Yani silecekleri falan yıpratıyor. Bunu bırakıyoruz. Bu da ikinci olarak beğendiğim ürünlerden bir tanesi autoglym Rapid Aqua Wax. Bu ürün daha çok e, şey için kullanılıyor. Neydi onun adı? E, dışarıda kullanılıyor detay ürünü ama bu daha hafif bir finish yapıyor. Yani Wet Coat'la aynı özellikte ama Wet Coat'tan daha doğal içeriklere sahip. Bundan dolayı karnuba içeriğine sahip. Yani elimizden düşürdük. E, bunu da tavsiye edebilirim. Ama Wet Coat kadar hidrofibori, hidrofobik değil. Wet Coat'u uyguladığınız zaman uzunca bir süre uygulama ihtiyacı yok ama bu, bunu uyguladığınız zaman artıyeten parlaklık da sağlıyor. Wet Coat'ta öyle bir durum yok. Şu araç içindeki halılarımızı vesaire yaparken, temizlerken kullandığımız malzeme. Aynı zamanda ben bunu evde vesaire de kullanıyordum. Ee, başka, evet, Leather Clear. Belki de Autoglym'in en memnun kalmadığım ürünlerinden bir tanesi. Bu Leather Clear'ın özelliği deri temizleyicisi ama yani bu araçta kullanabileceğiniz yerler zaten sınırlı. Direksiyon için almıştım. Direksiyonu parlatıyor. Yani hoşuma gitmedi autoglym. Yani ne kadar uğraşırsam uğraşayım deride hiç memnun kalmadım senden. Haberiniz olsun. En tavsiye etmediğim ürünlerden bir tanesi bu arada. Çoğu da duruyor. Abi Vinyl Rubber Care, bak Autoglym'in en sevdiğim ürünlerinden bir tanesi. Dışarıdaki plastikleri böyle yıkadıktan sonra e, kahverengi, yani böyle çamurlu tozlu gibi görünme durumları var ya, işte bu ürün onu kesiyor. E, öyle güzel bir ürün ve neredeyse bitirmişim. Bunu almam lazım. Ya aslında almam lazım diyorum da aslında almama da hiç gerek yok. De-icer. Bu işte kapıları, bunu normalde kış aylarında yanımda taşıyorum. Yani çantamda oluyor. Özellikle eve, evle iş arasında taşıdığım çantamda. Eğer kapılar donduğu zaman kenarlardan vesaire sıkıyorum. Biraz yumuşatıyor. Camlar donduğu zaman camları da yumuşatıyor. Böylelikle gitmeye hazır bir hale hızlıca araç gelebiliyor. Öbür türlü fanlara çalıştırıp işte aracı ısıtıp öyle bir hareket yapmak lazım. O zaman bu o, oradaki yakıt tasarrufu, o, oradaki yakıt sarfiyatını kurtarmış oluyor. Başka başka başka. Doktor Fix'in, yani bunu Türkiye'de epeyce bir kişi uyguladı, seramik kaplaması. Benim ortamım müsait değildi, alırken ucuz gördüğüm için aldım ama hiç kullanmadım. Onu da söyleyeyim. Çok kullanan var, çok da memnun olan var ama ben kullanmadım.
Şimdi son olarak Instant Tire Dressing. Bu lastik parlatıcı Autoglym'in. Bunun iki, iki tip lastik parlatıcı aslında. Eğer e, sıktınız ve aracın üzerinden silmezseniz bu inanılmaz parlak bir görüntü veriyor. Eğer sıktınız ve silerseniz inanılmaz mat bir görüntü veriyor. Böyle değişik özelliği olan bir malzeme. Klasik motor temizleyicimiz. Yani bunu mutlaka kullanmak lazım. Evet. Car Glass Polish. Bu camların e, şeyi polisajı da kullanılan malzeme ama aynı zamanda e, güzel bir su kaydırıcı özelliği var. Ben bunu kullanıyordum camlar için. Camlarda. Bu H H S iki bin. Ee, bunu şöyle anlatayım. Servislerde, serviste kilitlere e, yağ sıkıldığını görmüştüm. Bunun ne olduğunu araştırınca bu H H S iki binin olduğunu gördüm. Bunun özelliği işte kapı kilitleri bazen tekleme yapabiliyor. Bu alet bunu çözebiliyor. Yoksa kilidi kırıp, e, sıkıntı yapabiliyor. Bunu herkese tavsiye ederim. Başka arkada bir tane menzernamız var. Menzerna Metal Polish. Bu araçtaki krom ve benzeri parçaları parlatmak için de onların üzerindeki bu, e, su kalıntılarını vesaire hızlı bir şekilde alıyor. Elde uyguluyordum. Polisaj makinem yoktu.
Arkadaşlar bu hafta anlatacaklarım bu kadar. Sormak istediklerinizi yorum olarak yazmayı unutmayın. Kanalımıza abone olmayı da sakın ihmal etmeyin. Hepinize iyi günler dilerim.